Merhabalar, bugünkü kitabımız Tombik ile Sırık. Temizlik günü. O gün tatil günlerinden biriydi. Tüm aile evde güzel bir kahvaltı yaptı. Kahvaltıdan sonra Tombik'in babası dışarı çıktı. Tombik de ne yapsam diye düşünüyordu. Annesi, Tombik, bir yere kaybolma, bütün gün temizlik yapacağım. Bana yardım eder misin diye sordu. Akşama Sırık ve ailesi misafirliğe gelecekti. Bunun için temizlik ve hazırlık yapması gerekiyordu. Tombik sevinçle, "Tabii anneciğim, sana yardım ederim" diye cevap verdi. Annesi evi temizlerken Tombik de odasını temizleyecekti. Hemen işe koyuldular. Tombik ilk iş olarak eline süpürgeyi alıp odasını süpürmeye başladı. Tozlar her yeri kaplamıştı. Bütün toz ve pislikleri yerde duran halıyı kaldırıp altını süpürüverdi. Geriye kalanları da yatağın altına doğru süpürdü. Şimdi de camları temizlemek gerekiyordu. Hemen eline yanı başında duran kirli tişörtünü aldı. Hiç ıslatmamıştı bile. Camlar bu şekilde asla temiz olmazdı. Ama Tombik bir ileri bir geri camları siliyormuş gibi yapıyordu. Camların kiri çıkmıyordu. İçinden aman çıktığı kadar ben siliyorum ya diyerek geçirdi. Tombik'e göre camlar silinmişti, görevi bitmişti. Şöyle dönüp odasına bir baktı. Oda darmadağınıktı. Oyuncaklar her yere saçılmıştı. Okul araç gereçleri yerlere dağıtılmıştı. Kirli çamaşırlar ve çorapları her yerdeydi. Oda hiç de temiz görünmüyordu. Bu dağınıkları da mı toplayayım? Odam pırıl pırıl olur diye düşündü. Önce oyuncakları toplamaya başladı. Oyuncaklarının bir kısmını kucağına aldı. Dosdoğru giysi dolabına gitti. Dolabın kapağını açıp kucağındaki oyuncakları dolaba tıkıverdi. Kalan oyuncakları da güçlükle dolaba taşıdı. Onları da dolabın içine tıkıştırdı. Yorulduğu için oturup biraz dinlendi. Sırada okul malzemeleri vardı. Onları da bir çırpıda topladı. Dolabın içine oyuncaklarının arasına ittirerek sokuşturdu. Kirli çamaşırlarını ortadan kaldırmalıydı. Düzenli bir çocuk olmadığı için her yerden bir şeyler çıkıyordu. Onları da dolabın içine zar zor sıkıştırdı. Fakat dolabın içi öyle doluydu ki koyduklarının çoğu geriye dökülüyordu. Dökülenleri toplayarak iyice içeri ittirmeye çalıştı. Ne yaparsa yapsın dolabın içine sığmıyordu. Kapakları kapatabilirsem belki sığabilirler diye düşündü. Kapakları ittirdi, ittirdi.
Kapaklar biraz kapanır gibi oldu. Ama tam olarak kapanmaları gerekiyordu. Sırtını kapaklara doğru dönerek tüm gücüyle ittirdi. Ikına sıkına zorladı, ittirdikçe biraz biraz kapanıyordu. Sonunda çıkırt diye bir ses geldi. Bu kilidin kapanma sesiydi. Kapakları kapatmaya başarmıştı. Derin bir oh çektikten sonra odaya şöyle bir baktı. Odası gayet toplu görünüyordu. Kendince odası çok güzel olmuştu. Ama aslında durum öyle değildi. Hemen aşağı indi ve annesine hazırlıklarında yardım etti. Akşam olduğunda kapı çalındı. Kapıyı Tombik açtı. Sırık ailesiyle misafirliğe gelmişlerdi. Sevinçle hoş geldiniz dedi. Tombik'in ve Sırık'ın annesi salona geçip sohbet etmeye başladılar. Tombik ile Sırık da Tombik'in odasına gittiler. Sırık, "Oo, ne güzel, temiz ve derli toplu bir odam var" dedi. Tombik gururla odamı ben temizledim ve ben topladım dedi. Sohbet etmeye başladılar. Sırık Tombik'ten boya kalemlerini ödünç almıştı. Onları geri getirmişti. Cebinden boya kalemlerini çıkartıp Tombik'e uzattı. Fakat boya kalemleri elinden düşüverdi. Yere saçılmışlardı. Bir kısmı da yatağın altına yuvarlandı. Sırık boya kalemlerini almak için yatağın altına eğilince toz, pislik içinde kalıverdi. Tombik çok utanmıştı. Sırık üzerindeki tozları temizlemeye çalışıyordu. Bu sırada büyük bir gürültü koptu. Dolap tıka basa dolu olduğu için kilit daha fazla dayanamamıştı. Kırılmıştı. Dolabın içinde ne varsa odaya saçılmıştı. Sırık çok korktu. Dolapta bulunan bütün oyuncaklar, giysiler ve diğer eşyalar Sırık'ın üstüne devrildi. Sırık darmadağınık eşyaların ortasında kalmıştı. Çok şaşkın ve korkmuştu. Toz duman içerisindeydi. Öksürüyordu. Tombik'e dönerek "Odamı temizledim, topladım demiştin. Temizlik böyle yapılmaz" dedi. Tombik utancından yerin dibine girdi. Bize verilen görevleri titizlikle ve hakkını vererek yapmalıyız. Yoksa kötü durumlara düşebiliriz. Annemiz de ev işlerinde mutlaka yardım etmeliyiz. Ama Tombik'in yaptığı gibi değil. Bugünlük hikayemizin sonuna geldik. Başka hikayelerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.